Yüreğim yana yana söndü.
Ne güzel sesin varmış lan.
Geliyor mu?
Kate'inkinden güzel.
Bana demiyor. Ağzına sıçayım.
Oy, oy.
Hatta şöyle bir şey yapayım hayatım.
Oğlum.
Ben bir de...
Aa! Aa!
Aa! İyi misiniz?
İyi misiniz?
Aa!
Tam kafama.
Vurulan oldu mu? Vurulan oldu mu?
Yok bir şey yok.
Vurulmadım değil mi ben? Yok.
Orospu çocukları. Çabuk binin arabaya, çabuk binin. Çabuk binin. Kaçın.
Gökhan, Gökhan, Gökhan kaldı.
Araba gelecek, adam gelecek.
Gökhan, Gökhan çabuk gel, seri gel Gökhan.
Gökhan evden çıkma, evden çıkma, evden çıkma. Evden çıkma.
Arkaya çek, arka bahçeye girelim. Vuruldun mu?
Araba değişmemiz lazım.
Aa, benim arabayı alayım mı?
Vuruldun mu?
Dikkat çekmez.
Vurulan oldu mu aranızda?
Bende bir şey yok.
Bakın olay sıcaklığında anlamazsanız vurulan oldu mu?
Benim arabayı alayım mı? Dikkat çekmez bak.
Orospu çocukları, orospu çocukları. Araba değişmemiz lazım dört kapılı. Vurulan oldu mu?
Hayatım sanırım omuzumdan sıyırdı galiba.
Kate?
O an hissetmedim de.
Lanet olsun.
Abi siz hastaneye geçin, ben geleyim istiyorsanız direkt.
Orospu çocukları. Arabayı bırak, arabayı bırak. Hayatım çabuk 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 çabuk. Çıkart çıkart arabayı çıkart.
Tamam. Sen mi çıkarıyorsun Tarık?
Hangi arabayı alacaksın?
Hayatım iyi misin? Dört kapılı bir araç al çabuk.
Lan nereye gittiniz ya?
Aa, vergi var hayatım.
Tamam gel gel gel.
Şey, çıkma evden sakın Gökhan.
Atla.
Atla hatun, atla hatun.
Ben vuruldu mu görmedim.